Çok ama çok eski zamanlarda, içinde yaşadığımız dünyayı düzenleyecek henüz hiçbir canlı yaratılmadan önce Allah Teala kendi varlığını ve birliğini tanısın, yeryüzünü şenlendirsin, eksin, biçsin, diksin, binalar yapsın, yollar açsın diye insanı yaratmak istedi. Ve meleklerine, kesinlikle ben yeryüzünde bir halife, Allah adına hükmedecek bir varlık yaratacağım dedi. Melekler, ey Rabbimiz, biz seni bütün eksik sıfatlardan uzak ve her türlü üstün özelliklere sahip büyük bir yaratıcı olarak kabul ediyoruz. Sana hamd ediyoruz, verdiğin nimetlere teşekkür ediyoruz. Bütün varlığımızla kendimizi sadece sana kulluk yapmaya adıyoruz. Şimdi sen yeryüzünde kötülük yapacak, kan dökecek birini mi yaratacaksın diye sordular. Allah onlara, şüphesiz sizin bilmediğiniz şeyleri ben bilirim buyurdu. Melekler sustular ve birbirlerine, elbette ki bizim Rabbimiz her şeyi bilir, hiç faydası olmayan bir canlı yaratmaz dediler. Allah meleklere buyurdu. Ben balçık çamurundan bir insan yaratacağım. Şekillendirip ona ruhumdan üfleyip can verdiğim zaman hepiniz ona saygıda bulunacak ve secde edeceksiniz. Melekler, emrin başımız üzerine, senin her emrine boyun eğmek boynumuza borçtur ya Rabbi dediler. Lakin şeytan bu sözden hoşlanmadı. Kendini beğenmişin biriydi. Allah'ın yaratıkları arasında kendisinin en üstün olduğunu zannederdi. Şeytan dedi ki, Adem'in aslı topraktır. Ben ondan daha üstünüm. Çünkü ben ateşten yaratıldım. Ateş ise topraktan daha üstün ve şereflidir. Allah Hazreti Adem'e ruhundan üfledi. Tastamam canlı bir insan oldu. O zaman melekler Hazreti Adem'e secde ettiler. Saygılarını gösterdiler. Yalnız şeytan kibirlendi, böbürlendi. Kendini Hazreti Adem'den üstün gördü. Allah'ın emrine karşı geldi ve kafir oldu. Allah şeytana, ben sana emrettiğim halde Adem'e secde etmekten seni alıkoyan nedir diye sordu. Şeytan, ben ondan daha hayırlıyım. Sen beni ateşten, onu ise çamurdan yarattın, dedi. Şeytanın bu isyankar ve dik başlı hareketi Allah'ı gazaba getirdi ve onu cennetten kovdu. Çık oradan, dedi Allah. Hem cennette olacaksın hem de kibirlenip böbürleneceksin. Böyle şey olamaz dedi. Şeytan, ey Rabbim, dedi. Madem sen beni Adem'in yüzünden cennetten kovdun, ben de ona ve onun neslinden gelecek insanlara elimden gelen her türlü kötülüğü yapacağım. Onlara kötü şeyler ve ahlak dışı işler öğreteceğim.
Allah buyurdu: Ey şeytan! Ben Adem'e ve onun çocuklarına akıl gibi bir nimet verdim. Onlar akıl sayesinde iyiyi kötüden, haklıyı haksızdan ayırt ederler. Onlardan bu nimeti yerinde kullanmayıp da sana uyan olursa o sorumludur. Ben onu cezalandırırım. Fakat sen şunu iyi bil ki akıllı ve ahlaklı kullarımı asla doğru yoldan saptıramazsın. Onlar akıllı hareket ettikçe senin onlara hiçbir zararın olamaz. Allah meleklere Hazreti Adem'in kendilerinden daha bilgili olduğunu öğretmek istedi. İnsanı şerefli, itibarlı biri olarak yarattığını bildirdi. Daha sonra da meleklere yeryüzündeki çeşitli kuş ve hayvanları göstererek, eğer siz de birçok şey hakkında bilgi sahibiyseniz şu hayvanların isimlerini söyleyin bakalım, dedi. Melekler, ey Rabbimiz, biz seni sana layık olmayan sıfatlardan daima uzak tutarız. Sen eksik ve faydasız iş yapmazsın. Senin bize bildirdiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Şüphe yok ki ilmiyle her şeyi bilen alim, hikmetiyle her yaptığını yerli yerinde yapan hakim, ancak sensin sen, dediler. Allah, ey Adem, dedi. Gel, şunların isimlerini meleklere haber ver. Hazreti Adem kendisine gösterilen her hayvanın ve her kuşun isimlerini haber verince Allah meleklere, gördünüz mü? Ben size göklerin ve yerin gizli olan şeylerini ben bilirim. Sizin açığa vurduğunuz şeyleri de, gizlemiş olduğunuz şeyleri de ben bilirim demedim mi? Buyurdu. Allah Hazreti Adem'i cennete koydu. Adem orada yalnız yaşamaya başladı. Cennetin meyvelerinden yiyor, nehirlerinden sular içiyordu. Fakat görüşüp konuşacak, yalnızlığını giderecek, kendi cinsinden hiç kimseyi bulamıyordu. Çünkü ondan başka bir insan yoktu. Allah ona merhamet etti. Onu yalnız yaşamaktan kurtaracak, kendi cinsinden ona bir eş yaratmak istedi. Hazreti Adem uykuya vardı. Uyandığı zaman daha önce görmediği bir kadını yanında oturur gördü. Hayretle ona baktı ve seslendi. Sen kimsin? Senin adın ne? Kadın ona, ben bir kadınım. Fakat ismimi ben de bilmiyorum. Hazreti Adem onu sevinçle süzdü. Hareket ettiğini, hayat taşıyan bir cisim olduğunu görünce, sen Havva'sın dedi. Melekler Hazreti Adem'in yanına geldiler. Onun bilgisini öğrenmek maksadıyla ondan yanındaki kadının ismini sormak istediler. Ey Adem, bunun adı nedir? Dediler. Hazreti Adem onlara, bunun adı Havva'dır dedi.
Hazreti Adem'le Havva beraberce cennette emniyet ve huzur içinde yaşıyorlardı. Her istediklerini yiyip içiyorlar, herhangi bir kaygı ve güçlük çekmiyorlardı. Allah, Hazreti Adem'e, "Adem, ey Adem," dedi. "Sen ve eşin cennette rahatça yaşayın. Cennet nimetlerinden hangisini canınız çekiyorsa ondan bol bol yiyin. Sadece şu ağaca sakın ha yaklaşmayın. Sonra zalimlerden olursunuz." Allah onlara tek bir ağaç dışında bütün cennet ağaçlarını ve her türlü nimeti vermişti. İnsana kendine hakim olmasını öğretmek ve onu denemek için de o tek ağacın meyvesini yemeyi yasakladı. Böylece insan iradesine sahip olmayı öğrenecekti. Onlar da Allah'ın emrini tuttular. Cennetin bütün nimetlerinden faydalanarak mutluluk ve neşe içinde orada yaşadılar. Allah, Hazreti Adem'e şeytandan sakınmasını, onun şaşırtıcı sözlerine kanmamasını bildirmişti. Çünkü Allah, şeytanın Hazreti Adem'le Havva'dan hoşlanmadığını, onlar için daima kötü şeyler düşündüğünü biliyordu. Hazreti Adem'e, "Ey Adem," dedi. "Şeytan senin ve eşinin gerçek ve amansız bir düşmanıdır. Bu düşmanlığı sebebiyle sakın sizi cennetten çıkarmasın. Sonra pişman ve perişan olursunuz. Sizin için cennette aç ve açık kalmak, susamak yok. Rahatınızı kaçıracak bir sıcaklık da yok. Her şeyi gönlünüzce kullanabilirsiniz Hazreti Adem'le Havva. Böylece cennette rahat bir şekilde yaşadılar. Şeytansa onların bu mutluluğunu kıskanıyor, onları cennetten uzaklaştırmak için durmadan tuzaklar kuruyor, planlar yapıyordu. Nihayet bir fırsatını buldu. Onların yanına sokuldu. "Ey Adem, sana cennette sonsuza kadar yaşamanın yolunu göstereyim mi?" dedi. Hazreti Adem ona döndü. Ne demek istediğini sordu. Şeytan Hazreti Adem'e Allah'ın yaklaşmamalarını emrettiği ağacı gösterdi. "Eğer o ağacın meyvesinden yerseniz sonsuza kadar cennette kalırsınız," dedi. Hazreti Adem şeytanın bu sözüne kulak vermedi. Şeytanı yanından kovdu. Ancak şeytan yılmadı. Ümidini kesmedi. Tekrar döndü. "Rabbimiz melek olursunuz veya cennette sonsuza kadar kalırsınız diye bu ağaca yaklaşmanızı size yasakladı. Bunu biliyor musunuz?" dedi. Hazreti Adem yine kulak asmadı ve hemen oradan uzaklaştı. Şeytan arkasından koştu ve yemin etti. "Dediğime inanın. Allah'a yemin ederim ki ben gerçekten sizin iyiliğinizi istiyorum," dedi. Şeytan bu kadar kuvvetli yemin edince Hazreti Adem'le Havva kara kara düşünmeye başladılar. Nasıl olur da bir kimse yalan yere Allah'ın adına yemin edebilir?
Herhalde bu doğru söylüyor dediler. Daha sonra da Allah'ın sakın yaklaşmayın diye yasakladığı o ağacın meyvesinden yediler. Meyve daha midelerine varmamıştı. Bir anda çırılçıplak kaldılar. Üstlerinde, başlarında elbise namına hiçbir şey kalmadı. Çok utandılar. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Hemen çevresinde gördükleri muz ağacının geniş yapraklarıyla üstlerini, başlarını örttüler. Allah'tan utandılar. Nereye kaçacaklarını şaşırdılar. Çünkü Allah onların her halini görüyordu. Ve onlar Allah'ın yasaklamış olduğu ağacın meyvesini yemişlerdi. Allah Hazreti Adem'in kaçtığını görünce ona, "Ey Adem" dedi, "benden mi kaçıyorsun?" Hazreti Adem, "Hayır ya Rabbi, senden nereye kaçabilirim? Senden utanıyorum. Utandığımdan ne yapacağımı bilmiyorum" dedi. Allah Hazreti Adem'e, "Ey Adem" dedi, "ben size o ağacı yasaklamamış mıydım? O ağaçtan yemeyeceksiniz dediğim halde niçin yediniz?" Hazreti Adem'le Havva, "Bizi bağışla, kusur ve günahımızı affet ya Rabbi" diyerek suçlarını itiraf ettiler. Allah onlara, "Ben size emrettim, benim emrimi dinlemediniz" dedi. Hazreti Adem'le Havva, "Ey bizim Rabbimiz, biz kendimize kötülük yaptık. Eğer sen bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen, bizim halimiz nice olur? En büyük zarar ve felaket içinde kalanlardan olacağız" dediler. Allah Teala Adem'e, "Ey Adem, sana cennet verdim. Her istediğini orada sana bol bol ihsan ettim. Verdiğim bunca nimetler sana yetmiyor muydu da o ağaçtan yedin" dedi. Hazreti Adem, "Yüce şanına yemin ederim ki ey Rabbim, bir kimsenin senin yüce ismini anarak yalan yere yemin edeceğine düşünmemiştim" dedi. Allah ona, "Yüce şanıma yemin olsun ki ey Adem, sen artık yeryüzüne ineceksin, orada sıkıntı ve güçlükler göreceksin, çalışarak hayatını kazanacaksın" dedi. Hazreti Adem, "Ey Rabbimiz, senin affına sığınırız, bizi bağışla" diye yalvardı. Allah Teala Adem, Havva ve şeytana hitap ederek, "Birbirinize düşman olarak yeryüzüne inin. Sizi tekrar toplayacağım kıyamet gününe kadar yeryüzünde yerleşip geçinin" dedi. Hazreti Adem, Allah'ın kendine öfkelenmesinden ve onu şeytan gibi cennetten kovmasından dolayı çok üzüldü, çok ağladı. Yaptığına pişman oldu. Nihayet Rabbi ona merhamet etti. Hazreti Adem, nasıl tevbe ve istiğfar etmesi gerektiği konusunda Rabbinden emirler aldı. Onları yerine getirdi. Allah da tevbesini kabul etti. Çünkü tevbeleri kabul eden ve esirgeyen O'dur.